Yediğimiz sandviçleri daha ne kadar lezzetlendirebiliriz? Gerçekten bu tarif çok iyi. Yapılışı bence oldukça kolay. Evet, birçok işlemi var ama basit işlemler olduğu için rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Aynı zamanda misafirlerinize bile sunabileceğiniz lezzette ve görselde. Bir adet küçük boy kuru soğanı küçük küpler halinde kesiyoruz. Eğer arzu ederseniz yarım ay şeklinde slice dediğimiz piyazlık şekilde de kesebilirsiniz. 3 diş büyük sarımsakları küçük parçalar halinde kesiyoruz. Bunun gibi farklı, lezzetli, pratik daha birçok tarif için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yaklaşık 3-4 çorba kaşığı kadar sıvı yağ kızdırıp soğan ve sarımsağı iyice karamelize ediyoruz. Hepsi karamelize olduktan sonra 150 ml domates püresini katıp baharatlarımızı koyuyoruz. Yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik ve 1 çay kaşığı fesleğen, 1 çay kaşığı da tuzu koyup iyice karıştırıyoruz ve ocakta pişmeye bırakıyoruz. Domatesin o çiğ kokusu gidince zaten hem renginden hem tadından hem kokusundan anlayabilirsiniz. Tamamdır, altını kapatabilirsiniz. Bir adet yumurtayı bir kapta iyice çırpıyoruz. Ve bir diğer kapta 1 çay bardağı kadar galeta ununu koyuyoruz. Ve üzerine karabiber, tuz serpiyoruz. Lezzetlendiriyoruz. Göz kararı koymanız yeterli olacaktır. Karıştırıp tavuklarımızı önce yumurtaya, daha sonra galeta ununa iyice buluyoruz. Şimdi tavuklarda 4 dilim kullanıyorum toplamda. Fakat normalde 2 adet tavuk kemiksiz butum vardı. Bir tavuk butu 2'ye böldüm. Dolayısıyla 2 tavuk buttan 4 dilim elde ettim diyebilirim. Ve iyice galeta ununa bulayınca tavuklarımız hazır oluyor. 4 çorba kaşığı sıvı yağını tavaya koyup iyice kızdırıyoruz. Kızınca bütün tavuklarımızı kızartmaya artık koyuyoruz. Bu arada ben 2 sandviçlik kadar ürün yaptım diyebilirim. Fakat size bir sandviç için tarif veriyorum. Verdiğim malzeme miktarları da bir sandviç için. O yüzden o miktarlara göre istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. İki tarafı iyice kahverengileşince gördüğünüz gibi çıtır çıtır hazır hale geliyor tavuklarımız. Ve şimdi artık sandviçin detaylarına başlıyoruz.
2 büyük dilim ekmeğe 3 dilim kaşar koyuyoruz. Ben bu arada çavdar ekmeği kullandım. Siz istediğiniz ekmeği kullanabilirsiniz. Burada büyük olması yeterli.
Tost makinesinde hafif ısınmaya başlayınca tereyağımızı sürüyoruz. İstediğiniz miktarda tereyağı sürebilirsiniz. Ve kaşarımız iyice eriyince gördüğünüz gibi ortasını açıyoruz. Burada ekmek biraz parçalanabiliyor. Kullandığınız ekmek dilimlerinin kalınlığıyla da biraz alakalı. Ve arasına tavuklarımızı koyuyoruz. Üzerine 2 dilim kaşar koyup fırına veriyoruz. Erimesini sağlıyoruz. Eridikten sonra hazırladığımız domates sosu koyuyoruz. İstediğiniz miktarda yine koyabilirsiniz. Daha fazla da koyabilirsiniz. 3 dilim domates ve üzerine 5-6 yaprak taze fesleğen koyuyoruz. Göz kararı zeytinyağı ve tuz serpip kapatıyoruz. Ve kapattıktan sonra ortadan ikiye bölüp afiyetle yiyoruz. Yaparsanız yorumlarda buluşalım. Afiyet olsun.